Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah Aydın. Bu videoda sizlere pedal için yeni yapmış olduğum bir tasarım var. Bunu göstereceğim. Öncelikle neden yeni bir tasarım yaptım ondan bahsedeyim. Görmüş olduğunuz gibi eski tasarımda mukavemet anlamında bayağı bir sorun vardı. Yani parçalar fazla güce dayanamıyordu. Gördüğünüz gibi pedallar kırık. Yeni tasarımdaki ilk amacım 3 boyutlu yazıcıdan aldığımda daha sağlam olacak şekilde tasarladım. Buna göre ayarladım ve yapmışken de yapabildiğim kadar da kozmetik anlamda, işlevsellik anlamında yenilikler katmaya çalıştım. Mesela pedallarda kullandığım yaylar için iki kademe yaptım. Birinci kademede yaylar sert oluyor. İkinci kademeye taktığımızda yaylar biraz daha yumuşak oluyor. Bu sistemi satın almak isteyenler daha yumuşak bir yay kullanmak isterlerse, daha hafif bir hissiyat isterlerse diye iki kademeli şekilde yaptım. Pedalları az önce dediğim gibi yapıp satıyorum. Eğer satın almak isterseniz aşağıda vermiş olduğum linklerden, hesaplardan bana ulaşabilirsiniz. Görünüş anlamında hem de yayların biraz daha sağlam olması açısından bu şekilde bir tasarım yaptım. G29'un pedallarına benzer bir yapı var. Bu şekilde. Bu sayede yaylar hem daha sağlam olmuş oluyor hem de dediğim kademe işlemini bu tasarım sayesinde yapabiliyorum. Şimdi bu pedalları söküp yenisini takayım. Bunları monte etmeden önce burada vida bağlantı yerlerini hızlı yapıştırıcıyla buralara daha sağlam, daha kuvvetli hale getireceğim.
Evet arkadaşlar, alt kısmı monte ettim. İlk tasarımda gaz ve freni bu şekilde kullanıyordum. Ancak yaylar için bu şekilde bir tasarım yaptığım için buna gerek kalmadı. Bu sayede daha iyi oldu. Hem görünüş açısından, kullanılabilirliği açısından. Şimdi bu potansiyometre tutan parçaları sabitleyeceğim. Şimdi pedal sisteminin ayak koyduğumuz kısmını ayarlayacağım. Gördüğünüz gibi en önemli değişikliği burada yaptım. Eskisine baktığımız zaman bayağı bir fark olduğunu görebiliyoruz zaten. Şimdi bunun montajını yapayım hemen. Bu kısmı da monte ettim. Şimdi sıra yaylara geldi. Yaylarda gördüğünüz gibi farklılıklar var. Gaz pedalında bunu kullanacağım. Bu en yumuş, bu en sert olanı. Bunu frende kullanacağım. Bu da orta sertlikte olan. Bunu da debriyajda kullanacağım. Şöyle monte etmeye başlayayım hemen.
Evet arkadaşlar, yayların montajını da yaptım. Şöyle göstereyim. Kademe mantığı da şu şekilde. Hemen onu da göstereyim bir. Gördüğünüz gibi frende kullandığım yay basması biraz zor olan yay. Kademe olayı da şu şekilde. Buradan çıkarıp altta buraya takıyoruz. Bu şekilde pedal biraz daha yumuşak oluyor ama birinci kademeden ikinci kademeye aldığınızda pedalı kalibre etmeniz lazım. Çünkü potansiyometrenin ayarı değişiyor. Potansiyometreyi kalibre ettiğinizde sorunsuz bir şekilde pedal çalışacaktır. Ben potansiyometrelerin kablo bağlantılarını yaptığım için bu videoda tekrardan yapmadım. Potansiyometrelerin bağlantı şeması şu şekilde. İsterseniz MC Lite'da, isterseniz MMJoy'da da kullanabilirsiniz. MC Lite'da bağlantı şeklini yaptığınız gibi bir ayar yapmadan pedalları kullanabilirsiniz. MMJoy'da göstermiş olduğum ayarları seçerseniz birazdan nasıl kalibre edildiğini de göstereceğim. Oradan bakıp kalibre ederek pedalınızı kullanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi ben size bağlantı ayarlarını göstereyim. Ardından pedalı sisteme bağlayıp oyunda oynamaya başlayalım. Buradaki seçimleri benim yaptığım gibi yapıyoruz. Sonra Arduino'muzu seçip ayarlarımızı kaydediyoruz. Kalibre etmediğimiz zaman pedalları istediğimiz gibi kullanamıyoruz. Kalibre etmek için buradaki kalibre etme kısmını açıyorum. Sonra pedallara birer kez basıyorum. Gaza bastım, bıraktım. Frene bastım, bıraktım. Debriyaja bastım, bıraktım. Gördüğünüz gibi değerler buraya geldi. Buradan da değerleri kaydediyorum ve bu pencereyi kapatıyorum. Daha sonra yaptığımız kalibrasyonları kaydetmek için bu seçimleri yapıyorum. Daha sonradan yine Arduino'muzu seçip ayarları kaydediyorum. Şimdi tekrardan bakıyorum. Potansiyometrenin kullandığımız küçük kısmını pedalın tamamı olarak ayarladık. MVC Lite'da da buradan pedal kısmına geliyorum. Pedallara basmıyorken minimum noktalarını ayarlıyorum. Sonra gaza basıyorum. Maksimuma tıklıyorum. Frene basıp maksimuma tıklıyorum. Debriyaja basıp maksimuma tıklıyorum. İlk ayarda tam olmayabilir. Bir iki kez daha yaparsanız kalibre olur.